Ne oldu da bu hatun fikrini değiştirdi paşam? Daha dün her şeyi itiraf etmişti.
Demek ki Hürrem Sultan'a sadık bir hatunmuş. Sırf eziyet çekmemesi için mahsus kabullenmiş suçu.
Şimdi ne olacak? Alenen sizi itham etmiş hatun. Hünkârımız bu hadisenin peşini bırakmaz nasılsa. Hakikati öğrenmek ister.
Ben münasip bir yolla izah ettim hünkârımıza. Hürrem Sultanımız itham ediliyor dedim. Ama hünkârımız neye inanır, neye karar verir bilmiyorum.
Bir şey demediler mi?
Gel. Nasuh Efendi bizi Rüstem Ağa'yla yalnız bırak.
Eğer tayin meselesiyle alakalı çağırdıysanız paşam, hazırlıklarım bitmek üzere. Teke sancağına haber saldım. Bugün yarın yola revan olurum.
Bu gidişatın sonu sadece teke olsa iyi. Anlaşılan o ki sen cehenneme gitmek istiyorsun.
Bağışlayın Paşa Hazretleri ama ne söyledin?
Nereliydin sen de? Nerede doğdun?
Hırvatım ben Paşa Hazretleri. Butomir'de doğdum.
Hmm. Demek bu Tomir'den getirdiler seni payitahta. Yanlış hatırlamıyorsam da baban domuz çobanıydı değil mi?
Doğrudur Paşa Hazretleri. Lakin bir hatayı düzeltmeme müsaade edin. Beni kimse almadı. Ben kendi arzumla geldim.
Kaç yaşında?
Dokuz.
Dokuz. Demek sen dokuz yaşında kendi arzunla geldin payitahta, öyle mi? Sen kimi kandırıyorsun be?
Hakikat bu Paşa Hazretleri. Beni diğer kapı kullarından, devşirmelerden ayıran en mühim fark budur. Ben onlar gibi zorla getirilmedim.
Şükürler olsun ki bu yüce devletin veziri azamı benim. Ve ben bu makamda olduğum sürece hiçbir sırtlanın bu devletin başına çöreklenmesine müsaade etmeyeceğim. İster devşirme olsun, ister Müslüman oğlu Müslüman olsun. Gel.
Beni görmek istemişsiniz paşam.
Sen neden hala buradasın? Niye gitmedin tekeye?
Yarım kalan bazı işlerim vardı. Onları da hallettikten...
Ben biliyorum senin o işlerini.
Oyalanmayı bırak. Bir an evvel tekeye git, geç vazifenin başına, seni etrafımda görmek istemiyorum artık. Anladın mı?
Anladım paşam.
Paşa Hazretleri, Kadı Efendi esnaf teftişine çıkmış.
Söyle. Ne yapıyor bu adam? Ona beni beklemesini söylemiştim.